Yo, ben değilim.
Enes ebesin ya.
Kime verdi abi?
Ebesin. Enes ebe. Hadi Enes hareket et ya.
Enes.
Enes değ bana değ. Allah. Allah'ım. Ebe.
Ben onu şey
Oynamayacağım mı?
Oynayacağım.
Ha.
Kafamı şişti.
Değmedin. Oh. İyi abi şükür. <laughs> İyiyim abi, Allah razı olsun.
Abi.
Sağ ol, sağına duacıyım gel. Ha ha ebesin. Hoppa. Hoppa. Geldi ebele.
Arda abi çok yavaş koşuyor.
Gel böyle hadi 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 gel de böyle. Hop. Biraz koşmam gerekiyor ya.
Sen koşuyorsun.
Oo ben seni. Ben bunu yakalayayım. Çok kolay.
Gel bir kıza bir iyilik yapın da beni ebelesin.
Sen mi misin? Yükseksene.
Var ya. Wow. Dur ben uçamam. Arda abi sonra diğer parkaya gideceğiz.
Gideceğiz tabii ama şu an değil.
Ne zaman? Diğer parka biz gitmiştik. Arda abi biz diğer parka gittik sanırım. Arda abi lütfen diğer parka gitme.
Sen beni her yerde bulamazsın.
Arda abi.
Ayağın yerdeydi Enes. Hadi şimdi ebelenmemeye çalışın. Ebelenme kaç. Enes seni yakalar. Ha. Aa.
Aynı bizim bu şeydeki balkon.
Ha ha ha. Ya keşke Hiranur da olsaydı. Hiranur'u özledim ya. Ne yapıyor acaba? Ne yapıyor acaba?
Enes ayağım yerde.
Bir isteğiniz var mı abi, oynayalım mı? Bir isteğiniz var mı abi? Var mıydı bir isteğiniz? Ayağın yerde abi.
Arda.
Ayağın yerdeydi abi.
Birazdan oynayacağım.
Arda.
Devam mı?
Ne?
Devam mı?
Devam.
Oynuyor mu?
Sen bir set abi yapıyor.
Neden de?
Ama sen yeniliyorsun ya.
Enes abi.
Ya bak.
Enes oyuna bak hadi ebesin.
Biraz Enes biraz hızlı ol hadi be ya. O kadar yavaş.
Enes seni yakalar bu arada. Yükseğe çıkmazsan. Çıkma yükseğe Emre. Hadi Enes.
Arda abi ya.
Arkanda yüksek var. Arkanda orada.
Enes yükseğe çıkamıyorsun.
E bu da atamaz mıyım? Peki.
İyi.
Hadi hadi çıkamadı.
Arda abi.
Efendim.
Biz oynamayacağız.
Ne oynamak istiyorsunuz?
Yakar top.
Yakar top mu?
Evet. Hayır.
Ne?
Biz ama.
İki kişi.
Evet. Ama üç kişi olmalı.
Ben o...
Lan Allah Brawl Stars'ta 42 tane karakter var
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ortaya biri geçmeli.
13'tü.
Bir şey soracağım. Hep beraber oynayalım mı yakar top istiyorsunuz mu?
Efsanevi Spike'ım var.
Olur. Topun var mı?
Spike çıkardı.
Var tabii ki, sorman hata.
Arda abi Spike çıkardı.
Yani Arda abi de olur.
Arda abi Spike çıkardı.
Yakar top mu istiyorsunuz?
Arda abi Spike çıkardı.
Aferin.
Gel.
Yakar top mu istiyorsunuz?
Evet.
Yakar top.
Enes Goli. Hadi ben gidiyorum baba.
Oynuyorsan kal.
Yok Arda abi işim var ya.
Yakar top.
Yok Arda bir işim var ya. Yakar ya.
Yakar top.
İşim.
Yok işim var ya.
Hadi Emre ya.